Gençler hoş geldiniz. Bundan sonra kamera olarak bunu kullanacağım. Sakallarım, saçlarım.
Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Hocanız. Üçgenlerde dördüncü başlığa geçiyorum. Yeterli sayıda eleman verildiğinde üçgen çizilir mi, çizilemez mi? Ya da bu üçgeni çizmek için bana neler lazım? Açı, kenar, pergel, cetvel, bunun gibi şeylerin detaylarına ineceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar beyaz bir sayfa açtım ve beyaz sayfa üzerinden sana gerekli açıklamaları yapacağım. Öncelikle bizim üçgen çizebilmek için üç tane şartımız var arkadaşlar. üç başlık şeklinde anlatıyorum. Bak, birincisi şu. Kenarı bilmeliyim, kenarı bilmeliyim, kenarı bilmeliyim. İkinci durum ise kenarı bilmeliyim, açıyı bilmeliyim ya da kenarı bilmeliyim. Bu ikinci durumu. Üçüncü durumda ise açı, kenar, açı bağıntısını bilmeliyim. Şimdi bunları detaylı bir şekilde sana anlatacağım. Daha iyi anlamanı sağlayacağım. Şimdi birinci üzerinde çok durmaya gerek yok. Çünkü gerekli açıklamaları zaten öncesinde sana yaptım. Kenar, kenar, kenar bağıntısı, yani aslında bu üçgen eşitsizliğidir. Şu an yukarıya bırakıyorum. İzlemediysen o videoyu izleyip buraya gelebilirsin. Yine de sana bahsedeceğim. Bak, şöyle bir üçgen verilsin arkadaşım. Kenar uzunluklarını bilelim diyor. Bu kenar, kenar, kenar yazdığı üç kenar uzunluğunu da biliyorsun. Sallıyorum üç, yedi, dokuz olsun. Diyor ki üç santim, yedi santim ve dokuz santim şeklinde bir kenar uzunluğu olan çubuklar verilirse bunları birleştirip üçgen yapabilir misin? Yapamaz mısın? Buna bakıyoruz. Bu durumda ne yapıyorduk biz? Mesela üçü ortaya yazıyordum. Küçüktür, küçüktür. dokuzdan yedi çıktığında iki, dokuz, yedi daha on altı. Evet, iki küçüktür üç, üç küçüktür on altı. Birinci öncülüm tuttu. Bitti mi? Hayır. Şimdi yediyi ortaya yazıyorum. dokuzdan üçü çıkardım. altı, dokuz, üç daha on iki yapacak. altı, yedi, on iki bu da tuttu. Şimdi dokuzu yazdım arkadaşlar. Hemen üç ile yedi kaldığı için yediden üç çıktığında dört. üç ile yedinin toplamı da on yapacak. dört, dokuz, on sağlar mı? Evet sağlar. Demek ki diyorum ki üç, yedi, dokuz şeklinde verilen üçgenim çizilebilir. Kenar uzunluğunun manası şu. üç kenar uzunluğu verilirse eğer üçgen eşitsizlik şartını sağlıyorsa bu üçgen çizilebilir. İkinci soru ise şu arkadaşlar. Bu üçgen için gerekli materyaller nelerdir? Kenar uzunluğunu ölçmede cetvel kullanılacağı için cetvel ve pergel. Bana bu ikisi lazım arkadaşlar. Unutmayın. Cetvel benim uzunluğumu ölçecek. Pergelin de nerede kullanıldığını birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Aklında dursun. Ben geldim ikinci bölüme. Kenar, açı, kenar. Arkadaşım hemen yine bir üçgenimi çiziyorum.
Çizdim. Bak şimdi diyor ki iki tane kenarı bileceksin ve açıyı bileceksin. Neden bu açıyı iki kenarın arasında kenar açı kenar formülüyle vermiş biliyor musun? Bana verdiği açı iki kenarın kesişim noktası arasında kalan olmalı. Diyelim ki burası yedi, diyelim ki burası beş. Ben bu iki kenarın arasında, bak şöyle göstereyim sana. Bu iki kenarın arasında kalan, yani şuradaki açıyı biliyorsam mesela elli derece olsun. Diyorum ki bu üçgen çizilebilir. Ama bana şöyle bir şey verirse. Yine bak buraya bir tane üçgen çizdim. Diyelim ki burası altı, burası on, işte şurası da altmış iki dereceymiş. Bu üçgen çizilir mi derse hayır çizilemez diyeceğim. Sebebi ise iki tane kenarın arasındaki açı, yani şu çizdiğim yeri bilmeliydim. Orayı biliyor muyum? Hayır. O zaman diyorum ki bu üçgen çizilemez. Peki üstteki üçgen için konuşalım tekrardan. Bu üçgeni çizebilmek için bana hangi materyaller lazım? Arkadaşlar bakın, kenarlar olduğu için bir kere bana cetvel gerekiyor. Çünkü üç, beş santim ve yedi santim bulmalıyım. E, açıyı da çizebilmek için bir de bana ne lazım tabii ki? Açı ölçer lazım. Son öncülümde arkadaşlar açı, kenar, açı. Bu da burada gördüğün gibi bak iki açının arasındaki kenar olmalı. Hemen pıt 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 yaptım. Diyelim ki burası elli derece olsun. Burası yetmiş derece olsun. elli derece ile yetmiş derecenin arasında kalan yer neresi? Şurası değil mi? Evet. Atıyorum orası da o zaman on santim olsun. Diyorum ki iki açının arasındaki kenarı bildiğim için bu üçgen de çizilebilir. Peki bu üçgeni çizmek için bana hangi materyaller lazım? Yine aynı. Açı ve kenar olduğu için kenar uzunluğu için cetveli bulmalıyım. E, açıyı çizebilmem için de ne lazım tabii ki? Açı ölçer lazım diyorum. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili de şöyle enteresan sorular geliyor. Onu da buradan hemen mavi kalemimi ayarladım. Bakın bir tane üçgen çizdim. Bu biraz kafa karıştırıcı bir soru. Şöyle anlatayım. Bana iki tane açıyı bilmem gerekiyor diyor. Evet, mesela şurası elli olsun. Buraya da altmış diyeyim. İki açının arasındaki kenarı bilmen lazım diyor. Ama adam buraya da yedi santim şeklinde vermiş. Bu üçgen çizilir mi çizilmez mi diye soruyor. Sen de benim anlattığım bilgiler doğrultusunda şöyle diyorsun. Hemen ayarladım. Diyorsun ki hocam burası elli, hocam burası altmış. İki açının arasındaki yani şurayı bilmeliydik diyorsun. Ama bize bu burayı verdiği için bu üçgen çizilmez diyorsun. Yanlış yapıyorsun. Neden? Çünkü bana verdiği bilgiler doğrultusunda burası elli, burası altmış da üçgenin iç açılar formülü toplamları yüz seksen ya. elli altmış daha ne yapar? yüz on. Buraya ne kalır? yetmiş kalır. E güzel arkadaşım bak açıyı biliyorum.
Açıyı biliyorum. İki açının arasındaki kenar uzunluğunu da biliyorum. O zaman ne diyebilirim? İki açının arasını bilmeme rağmen aradaki kenarı vermemiş ama ben yüz seksen derece mantığını kullanarak bakın buradaki yetmişi de bulduğum için diyorum artık iki açı, şöyle göstereyim. İki açının arasındaki kenarı da bildiğim için açı kenar açı bağıntısını sağlar diyorum. Birazdan etkinliklere detaylı bir şekilde göstereceğim sana bu kısmı. Şimdi birinci etkinliğime bakıyorsun. Diyor ki pergel veya açı ölçer yardımıyla tek bir üçgen çizilebilenleri belirtiniz diyor. Şimdi arkadaşlar altı, sekiz, yedi. Ne demek bu? Kenar uzunluğu, kenar uzunluğu, kenar uzunluğu. Kenar, kenar, kenar bağıntısını kullanmamı istiyor. Hemen bakalım kenar, kenar, kenar bağıntısı için ne yapıyorduk? altıyı ortaya yazıyordum. altı küçüktür, küçüktür. sekizden yedi çıktığında bir kalır. sekizde yedinin toplamı da on beş olur. bir, altı, on beş güzel tuttu. Şimdi sekizi ortaya yazıyorum. sekizi kapattıysam altıdan yediden altı çıktığında bir kalır. yedi ile altının toplamı da on üç olur. Tamam, bir, sekiz, on üç bu da oldu. Şimdi yediyi yazdım ortaya. sekizden altı çıktığında iki, altı ile sekizin toplamı on dört. E, iki, yedi, on dört bu da tuttu. Demek ki arkadaşım A için verilen öncülle üçgen çizilebiliyormuş. Geldim B'ye. Burada pratik bir bilgi vereceğim sana. Birinci de aynıydı ama uzun uzun çözmek istedim. Arkadaşlar peş peşe olan sayılar, ardışık sayılar üçgen direkt belirtir. Burada hesaplama yapmama gerek yok. Bak üç, dört, beş, üç, dört, beş. Hiç hesap yapmıyorum. Üçgen çizilir diyorum. Bu şartı sağlamayan sadece bir tane üçgen var. O da ne arkadaşlar? bir, iki, üç. Ardışık olmalarına rağmen bir, iki, üç santim uzunluğunda çubuklar üçgen belirtmez, aklında olsun dipnot. Hemen geldim C'ye. A dört, B altı, C seksen dereceymiş. Bu soruları çözmek için üçgen çiziyorsun. Üçgenimi çizdim. Hemen diyorum ki A B C üçgeni. A'nın karşısındaki yer dört. dördü yazdım. B'nin karşısı altı. altıyı yazdım. Arkadaşım C açısı da seksen dereceymiş. Buraya da seksen derece yazdım. Çizilir mi? Evet. Bak, iki kenarı biliyorum ve iki kenarın arasındaki açıyı biliyorum. O zaman nedir bu? Kenar, açı, kenar bağıntısıdır. Çizilir. Tik. Geldim D'ye. Hemen yine bak üçgenimi çiziyorum. A, B, C. B'nin karşısına altı yaz diyor. Yazdım. C'nin karşısına altı yaz diyor. Yazdım. A otuz olacakmış. O da tamam. Onu da yazdım. Kenar, açı, kenar. E bu da oluyor arkadaşım. Kenar, açı, kenar. Bunu da çizebiliriz. Sıkıntı yok. Geldim diğerine. Hemen yine üçgenimi çiziyorum. A, B, C dedim.
A C onmuş yazdım. B C dokuzmuş yazdım. Nereyi bilmeliyim? Şurayı bilmeliyim. Çünkü iki kenarın arasında kalan açı C ama bana B'yi vermiş. He, o zaman bu üçgen çizilemez. Arkadaşlar ben size neyden bahsettim? Kenar, kenar, kenar. Kenar, açı, kenar. Son olarak da açı, kenar, açı bağıntısından bahsettim. Hiç açı, açı, açıdan bahsettim mi? Hayır. Böyle bir şey zaten anlatmadım. Diyorum ki böyle bir üçgende çizilemez. Şimdi arkadaşlar etkinlik ikide pergelin nasıl kullanıldığını anlatan bir bölüm var. Ben oradaki etkinlikten bağımsız bir şekilde sana hemen anlatmak istiyorum. Kenar uzunlukları beş, iki, dört olarak verilmiş. Bakın beş, iki, dört olarak verilmiş. Pergelin nasıl işe yaradığını göstereyim. Hemen şuraya şöyle beş santimlik bir tane çubuğu çizdim. Tamam, öyle düşünün. Hemen kalemin rengini değiştiriyorum. Bak şuraya pergeli sabitledim. iki santim olacak şekilde şuraya geldiğini düşün, tamam mı? iki santim olacak şekilde buraya bir çember çiziyorum. Çizdim mi? Evet. Şimdi arkadaşım son olarak bu sefer de pergeli buraya koydum. beşi hallettim zaten, kırmızı ile olan yer. iki santimlik belirledim. Çember çizdim. Bu da tamam. Şimdi dört santim olacak şekilde pergelimi açıyorum. Şuraya geldi. Bu sefer buraya sabitledim. Bir de burada arkadaşlar bir tane böyle kocaman bir çember çiziyorum. Çizdim mi? Evet, biraz kötü oldu ama olsun. Son olarak arkadaşlar şu noktayla çemberlerin kesiştiği noktayı çiziyorsun. Şurayı da çiziyorsun. En altta bir de kırmızı olan yer var. Kırmızı ile olan yere zaten bakın beş demiştik. E, bunun yarıçapı iki olduğu için iki. Bunun yarıçapı dört olduğu için dört. Bak iki, dört, beş olan üçgeni çizmiş oldum. Peki nasıl çizdim? beş santim uzunluğunda çubuk çizmem gerekti. Bunu cetvelle hallettim. Pergeli sapladım. beş santim dört santim neyse yuvarlağımı çizdim. E bunu da pergelle hallettiğim için bana ne gerekiyormuş? Cetvel ve pergel gerekiyormuş diyeceğim. Hani ezberleyebilirdin. Ben sana göstermiş oldum. Aklını artık atarsın. Şimdi arkadaşlar alıştırmalarla devam ediyoruz. Bu arada konu anlatımıyla olarak anlatacağım çok ekstra bir durum yok artık. Sadece biraz daha etkinlik yaparak daha iyi anlamanı istiyorum. Yukarıda verilen üçgenlerden hangisi veya hangileriyle tek bir üçgen belirtir diyor. Arkadaşlar burası altmış, burası elli sekiz. Peki ben bu iki bilgiyi kullanarak burayı altmış iki bulabilir miyim? Evet bulurum. E arkadaşlar açı, kenar, açı. Süper. Bu çizilebilir. Geldim yan tarafa. Burası seksen dereceymiş. Tamam. İkizkenar üçgenmiş. Bakın şunun açı ölçüsüyle şunun açı ölçüsü aynı olacak. yüz seksenden sekseni çıkartınca yüz kalır. Demek ki burasıyla burası elli elli olur.
Açı, kenar, açı. Süper. Bu da çizilir. Geldim üçüncüye. Ben sana açı, açı, açı diye bir şey anlatmadım. Böyle bir şey çizilmez. Son üçgenime baktığımda kenar, kenar, şurayı bilmeliydim ama bana S'nin ölçüsünü vermemiş. O yüzden böyle bir şey de çizilemez diyorum. Demek ki cevabım bir ve iki oluyor. Hemen geldim ikinci etkinliğime. Aşağıda verilen soruları cevaplandırınız. üç kenar uzunluğu verilen, yani kenar, kenar, kenar üçgenin çizimi için hangi araç gereçler kullanılmalıdır? Ne gerekiyordu arkadaşlar? Bir pergel gerekiyordu. Bir de kenar uzunluklarını çizmemiz için ne gerekiyordu? Cetvel gerekiyordu. İki açısı ve hop açı açı arada kalan kenar uzunluğu. A, K, A yani arkadaşlar açı, kenar, açı bağıntısı. Hangi araç gereçler kullanılmalıdır diyordu. Açı için bana ne gerekiyordu? Açı ölçer. Kenar için bana ne gerekiyordu? Cetvel diyorum. Yani bu ikisi benim için yeterli. Geldim alıştırma üçe. Yukarıda bir açının ölçüsü ve bir kenarın uzunluğu verilen G üçgeninin tamamlanabilmesi için bu bilgilere ek olarak aşağıdakilerden hangisinin tek başına verilmesi yeterlidir? Arkadaşlar şuranın kenar uzunluğunu vermiş. Şurayı şöyle vermiş. Sallıyorum, bunu böyle birleştireceğiz. G dediği için şuraya da H yazıyorum. Bana ne gerekli arkadaşlar? Bir, bak G var, kenar var. Burada açı var. O zaman şuradaki kenarı bilirsem olabilir. Yani I H kenarını, I H kenar uzunluğunu bilirsem soruyu çözerim. Bu bir. Ama bunu vermesin. Şöyle olsa olmaz mı? Buradaki açıyı biliyorum. Şuradaki açıyı da bilirsem, bilirsem yani G açısını da bilirsem yine olur. Hemen öncüllerime bakıyorum. G açısı altmış beş olur. I H'nin uzunluğunu vermiş H I diye. Bu da olur. Süper. Hatırlıyorsan hani sana anlatırken kafan karışabilir demiştim ya. İşte o kısma geldik. Birçok öğrenci burada bir ve üçü işaretleyip bırakır. Yalnız arkadaşlar şöyle bir üçgen oluşturduğumuzda ben bu açıyı biliyorsam eğer buradaki H açısını da bak ikinci öncüle H açısını da yetmiş üç olarak yazarsam burayı bulabilirim. Eğer burayı bulursam açı açı arasında kalan kenarı da bulduğum için bu üçgeni de çizebilirim diyeceğim. Yani ikinci öncülüm de olacak. Ama son olarak G H'yi on sekiz vermiş. Buranın on sekiz olması benim hiçbir işime yaramaz. O yüzden cevabım bir, iki, üç olacak. Hemen geldim dördüncü öncülüme de derken gelememişim. O yüzden geri geldim. Yani videoyu bitirdim. İzlediğin için teşekkür ederim. Sonuna kadar izlemişsindir umarım. Anlattıklarım inşallah işe yarıyordur, faydalı oluyordur. Yorumlarda bunları belirtirsin, anlamadığın yerleri yazarsın. Bu meraktan konu anlatımını bitirdikten sonra Zoom'dan soru çözümlerine geçeriz zaten. Videoyu beğendiysen bir like atarsın, çok görme. Abone olmayı, bildirimlerini açmayı kesinlikle unutmuyorsun. Kendine çok iyi bak. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diyorum. İftara az kaldı. Bay bay.